Merhabalar, ismim Nabi Öztürk. Şanlıurfalıyım. Şanlıurfa'da Pusula Konut Yönetim Hizmetleri yöneticisi olarak hizmet vermekteyiz. Üniversite okurken orada Tuzla Konut Yönetiminin muhasebesini gerçekleştiriyorduk. Sonrasında Şanlıurfa'ya geldik. Şanlıurfa'da bu sektörde büyük bir ihtiyaç ve açık olduğunu gördük, gözlemledik. Pusula Konut Yönetimi olarak bu sektöre adım attık. Konut yönetiminin görevleri bir sitede veya binada ortak alanla ilgili sorunlara müdahaledir. Yani bu asansör bakım onarım takibatı, ortak elektrik ve ortak su ödemeleri, kapı önündeki arızalı diyafondan, ışıktan tutun dışarıdaki arızalı diyafona kadar ortak alanla ilgili hangi sorun var ise bunlara müdahale etmesidir. Bununla beraber site sakinlerinde aidat takibatının sağlanmasıdır. Öncelikle Pusula Konut Yönetimi bu sektörde kaliteli hizmetiyle ön plana çıkmıştır. Burada site sakinlerinin herhangi bir arıza veya sıkıntılarında hızlı müdahalesiyle ön plandadır. Burada kendi ekip arkadaşlarımız elektrik, su, asansör bakım onarımlarıyla ilgili acil durumlarda kendi oluşturduğumuz ekibimiz olduğundan ötürü bir sorun bu şekilde sorunlara hızlı müdahaleyi gerçekleştiriyor. Bununla beraber Pusula Konut Yönetimi sitelerde aidat takibatını şeffaf şekilde gerçekleştiriyor. Bunu da şirketimizin kendi kullanmış olduğu uygulamasını tüm site sakinlerine paylaşıyor. Onlara kullanıcı adı ve şifre gönderiyor. Burada site sakinlerimiz kullanıcı adı ve şifreleriyle uygulama üzerinden tüm gelir gideri şeffaf şekilde görüyor ve takip ediyor. Bu da otomatikmen tüm sakinlerimizin hesabı, kontrol ve takibini sağlıyor. Bununla beraber yine kendi bünyemizde çalışmış olduğumuz personeller hem tecrübeli hem referanslı hem de kaliteli arkadaşlar. Çünkü sitede site sakinleri ailesini teslim ediyor. Bu sebeple personel seçiminde gerçekten hem tecrübeli hem de özellikle referanslı personellerle çalışıyoruz. Ya bir konut yönetim firması ile anlaşma sağlayacak bir site var ise öncelikle bu konut yönetim firmasının ticaret odasında gerçekten kayıtlı olup olmadığını vergi numarasının takibatıyla kontrol etmelidir. Ve bununla beraber bu konut yönetiminin konut yönetim hizmeti adı altında eğitimler alıp almadığını kontrol etmelidir. Bununla beraber konut yönetim hizmeti sunan firmanın Yönetimi sunduğu sitelerde gerçekten kaliteli bir hizmet sunuyor mu, sunmuyor mu, bunun takibatını yönetimini yaptığı firmalardan sordurarak öğrenebilir. Şanlıurfa'mızda Pusula Konut Yönetimi bünyesinde kurumsal Pusula Emlak ve Gayrimenkul Danışmanlığı olarak yaklaşık bir yıldır hizmet veriyoruz. 4 uzman satış danışmanımız ile Şanlıurfa'mızda hem kiralama hem satış hizmetleri sunuyoruz. Burada gayrimenkul yatırımlarınızdaki pusulanın sloganı ile Şanlıurfa halkımıza gayrimenkul yatırımlarında da hizmet sağlıyoruz.